Keşke her şey sondaki slogan gibi olsaydı ama Aliağa'daki gemi söküm işçilerinin direnişi 11. günün sonunda kendilerinin deyimiyle iradi olarak sona erdi ama mesele iradi olarak sona ermesi değil, insanca yaşama koşulları, insani çalışma koşulları ve hak edişleri noktasındaki talepleri 11. günün sonunda pek de istekleri yerine gelmeden maalesef sona ermiş oldu gemi söküm işçilerinin. Bu arada değerli izleyenler, bir de bugün karşılaştığım bir haber vardı. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Her gün bu veya buna benzer haberleri gördükçe sizlerle paylaşacağım. Müsaadenizle de biraz küçük olduğu için puntoları elimden okuyacağım. Sadece milletvekillerine verilen Türkiye Büyük Millet Meclisi araç kartı Suriye uyruklu bir kişiden çıktı. Bir kişiden çıktı. Soyadı da Sabancı, ismini değiştirmiş. Soy ismini değiştirmiş Suriye uyruklu bu vatandaş. AK Parti milletvekili Ahmet Akay konuya ilişkin yaptığı açıklamada oğlumun arkadaşı demiş. Yani oğlunun, bir milletvekilinin oğlunun arkadaşı olmak sizin de aracınızda Türkiye Büyük Millet Meclisi kartını, yani her yerden transit geçiş yapabileceğiniz bir kartı bulundurmanıza neden olabiliyor. Ve bunu da bir milletvekili açıklarken hiçbir sorun da görmüyor. Ya oğlumun arkadaşı ne olmuş canım, bunda ne var der gibi bir açıklama var.